Arkadaşlar, bugün sizlere yeni tabletimi tanıtacağım. Tabletin başı böyle. Ee, Samsung Galaxy Tab
Dişi suların çekildiğini
A dokuz. İlk önce ben bunu aldım, açtım, bayağı oluyor. Böyle Pikachu'lu yaptım. Burasını da böyle yaptım.
yüzen bir deniz fili
Sonra burası böyle.
yavrusuyla birlikte yavaşça ona doğru gidiyor. Deniz fili tehlikeden habersiz düz bir
Şimdi size e, bunları yaptığım uygulamayı göstereceğim. Şu pembe uygulama. Oradan yaptım.
İleri uzanan çıkıntı deniz filine ulaşmasını engelliyor.
E, şimdi bu tableti nasıl aldığımı anlatayım size. Ben uyuyordum. Sabah e, abim Salih, şey Turgutlu'daydı. Salihli'ye e, Salihli'ye gitmiş sonra. Salihli'den gelirken de Teknosa'dan bunu almış, bu tableti almış. Nihat da e, yani kardeşim beni uyandırdı. Dedi ki kalk, abim seni çağırıyor.
Yosunlar sayesinde güvende.
E, sonra ben de neden dedim. O da bir şey verecekmiş dedi. Sonra getireyim buraya dedi. Ben de getir dedim. Abim buraya gelsin dedi dedi. Yani getirmemi istemedi dedi. Ben bir gittim, baktım tablet. Kamerası falan güzel. Beğendim. Ee, tavsiye ederim. Şuraya da yazayım.
Daha çok yanaşan dişi varını yoğunu
Ee, şöyle şuraya yazayım markasını.
Biraz karaya oturmuş halde ardında mücadele eden deniz filini havuzdan sürükleyerek çıkarmak için seferber etmesi gerekiyor.
Tavsiye ederim. Bir dakika, şurayı renkli yazayım, gözükmedi. Tab yazıyor burada. Böyle. Ee, size bunu söylemek için videoyu açmıştım. Görüşürüz. Ee, ve yorumlarda tabletimi beğendiyseniz de güzel yorumlar yazmanızı bekliyorum. İlk videom bu benim.
Bu bitki yeryüzünde deniz
Ee, oyun videoları çekeceğim.
avlamayı bilen tek katil balina.
Neyse, görüşürüz.